Araçların parça başı maliyetlerinin arttığını belirten otomobil tamircisi Yüksel Öntürk, kış mevsiminde kaza oranının arttığını, bu yüzden yapılması gereken bakımların önceden önlem olarak yapılmasının ve olası kazalara karşı araçların kaskolu olmasının avantaj sağladığını belirtti. Kış mevsiminin araçlar için de kazalar mevsimi olduğunu belirten Cenk Ecevit, kış öncesi alınması gereken en önemli tedbirlerden birinin sigorta olduğunu fakat artan maliyetler nedeniyle sigortalı araç sayısında düşüş olduğunu ifade etti.
Bakım maliyetleri çok arttı. Özellikle yedek parça fiyatları çok arttı. Kışlık bakımlarımızı aksatmayalım. Antifrizleri düzenli olarak değiştirelim. Sadece kışın değil yazın da kullanalım antifriz. Motorun içindeki paslanmayı önlemek için çok önemli. Maliyetler yükseldiğinden dolayı aracın motorunun içinde çok büyük hasarlar oluşabilir. Bunları, bunları önlemek için antifriz kullanımına özellikle dikkat edilmesi lazım.
Bunları sigorta karşılıyor mu?
Bunları sigorta karşılamaz ama kasko önemli bunun için. E, kasko karşılar.
Son durum itibariyle bakarsanız aslında otomobil fiyatlarındaki artışın sigorta sektörüne de yansımasını aynı anda görebiliyorsunuz. Otomobil fiyatlarındaki artış, yedek parça fiyatlarındaki artış, buna mukabil işçilik ücretleri, onarım ücretlerindeki artışlardan kaynaklı olarak sigorta sektöründe otomatikman kasko ve trafik poliçelerindeki maliyetlerin artışlarını da görebiliyoruz. Araç fiyatlarındaki artış aslına bakarsanız gene esas sorun. Az önce söylediğim gibi işçilik maliyetleri ve yedek parça maliyetleri de esas problem. Ancak takdir edersiniz ki geçtiğimiz senelerdeki maliyet çarpan fiyatlarını birebir görmüyorsunuz. Maalesef burada da bir artış durumu söz konusu. Bu da geçtiğimiz yılların zararlarının aslına bakarsanız uzun vadede yansıması. Trafik sigortasının hasarsızlık indirimi konusu aslında mevcutta da vardı. Ancak S D D K yeni yapmış olduğu düzenleme ile daha önceden yedi basamak olan trafik sigortalarındaki prim tespitini dokuz basamağa çıkarttı. Çok kötü pozisyonda olan, çok kötü sürücülerin daha doğrusu yüzde iki yüz oranında şu anda zamlanması söz konusu. İyi sürücülerin de yüzde elli indirim alma durumu söz konusu. Dolayısıyla burada adilane bir tavır içerisine girdi ve ciddi anlamda tüketiciye bir avantaj getirdi diyebiliriz iki bin yirmi üç yılı içerisinde. Kasko sigortasında zaten yüzde altmış altmış beşe varan hasarsızlık indirimleri geçmişte de vardı. Şu anda da aynı şekilde devam ediyor.
Artışlarından dolayı kasko yaptıranların sayısı azaldı mı?
Maalesef azaldı. İster istemez azaldı. Çünkü e, araç fiyatlarındaki artışlar, az önce söylediğimiz gibi yedek parça ve işçilik maliyetlerindeki artışlar otomatikman kasko fiyatlarına da yansıdı. Bu da tüketicilerde ister istemez kasko yaptırmama yoluna gidilmesine sebebiyet verdi. yüzde on civarında geçtiğimiz seneye göre adetsel anlamda maalesef bir azalma görüyoruz.